Rektörüm, Mütevelliyet Başkanım, çok değerli hazırun, bizi dinleyenler, canlı yayından izleyenler. Öncelikle ben Türkistan'dan, Hoca Ahmet Yesevi diyarından İstanbul'a, Türkiye'ye selam ve saygılarımı yollayarak başlamak istiyorum. Bugün yine yani Ahmet Yesevi Üniversitesi, Anadolu Üniversitemiz, Sultanbeyli Belediyesi, İSTESOB ve Ahilik Araştırma ve Kültür Vakfı yine önemli bir toplantıya ev sahipliği yapıyoruz, online de olsa. Tabii bu toplantının önemi daha önce Yunus Emre toplantısında da çalıştığında da yaptığımız gibi sadece sahanın uzmanlarının katılacağı ve ardından bir kitabın çıkacağı bir yayın olması. Bu açıdan bunun çok önemli olduğunu düşünüyorum. Tabii bugünkü konumuz Ahi Evran ve Ahilik. Bu bizim Ahmet Yesevi ile başlayan Yunus Emre, Mevlana, Hacı Bektaş Veli ile devam eden Orta Asya Türk İslam geleneğinin de bir parçası. Bildiğiniz üzere ahilik aslında Arapçadan Fütüvet, Feta Teşkilatı'ndan geliyor. Daha çok öncesine dayanıyor. Ancak Türkler İslamlaştıktan ve özellikle Anadolu'ya vatan ettikten sonra, orayı fethettikten sonra Türk kültüründe olan yiğitlik, cesaret gibi unsurları da ekleyerek aslında Ahmet Yesevi, Yunus Emre, Mevlana, Hacı Bektaş Veli kültüründe olan ahlakı iş ahlakıyla birleştirip buna bir de tabii gerektiği zaman vatan savunmasını da ekliyorlar. Yani Gaziyanı Rum gibi, Ahiyanı Rum, Abdalanı Rum, Bağcıyanı Rum, hemen hemen bunların hepsi aynı zamanda bir savunma teşkilatı gerektiği anda. O nedenle bu kültürümüzün belki nüveleri Osmanlı'da işte lonca sistemiyle gelişti. Belki hala geleneksel zanaat kültüründe bunun ögelerini biliyoruz. Tabii çok değişimler olsa da ama yine de bizim hayırsever Anadolu halkının kültüründe bunun nüvelerini buluyoruz. İşte Ahi Evran da tabii kendisi de bu bölgeden, yani şu anda benim bulunduğum bölgeden Anadolu'ya gelen insanlardan, yani tıpkı Ahmet Yesevi Hazretleri'nin gönderdiği diğer sufiler, diğer dervişler gibi o açıdan da bizimle bağlantısı oldukça büyük. Ben sözü fazla uzatmadan öncelikle Sayın her zaman bizi destekleyen kültür belediyeciliği alanında gerçekten İstanbul'da çok önemli hizmetler yapan Sayın Hüseyin Keskin Başkanımıza açılış konuşması için sözü vermek istiyorum.
Teşekkür ederim kıymetli hocam. Değerli mütevelli heyet başkanım, kıymetli rektörlerim, çok kıymetli dinleyicilerimiz, hepinizi en kalbi duygularımla, muhabbetle selamlıyorum. Sözlerimin hemen başında Ahi Evran ve Ahilik Çalıştayımızın hayırlara vesile olmasını diliyor. Düşünce hayatımıza yeni ufuklar katmasını Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum. Değerli dinleyiciler, Türklerin Anadolu'yu vatan olarak kabul etmesinde, yerleşik hayatla birlikte aşiret hayatını bırakmasında şüphesiz ki ahiliğin büyük etkisi olmuştur. Ecdatlarımız şehir hayatına intibak ederken iş ve aş sahibi, üretici, eğitimli insan olmalarında, meslek edinmelerinde, İslami bir hayat düzeni oluşturmalarında, edebi, mimari, iktisadi ve eğitim sistemi meydana getirmelerinde ahiliğin bir altyapı oluşturduğunu söylemek mümkündür. Hocamız da ifade etti biraz önce. Temelini fütüvvetçilikten alan ahilik teşkilatının sistemi topluma yaşam ve iş ahlakı ilkelerini sunmuştur. Osmanlı Devleti'nin birçok millet ve inanca sahip inançlardan oluştuğunu hesaba kattığımızda, ahiliğin beslendiği kaynak ve dayandığı ilkelerin tüm insanlık tarafından kabul gördüğünü de söyleyebiliriz. Bu haliyle bile ahilik teşkilatının ruhu temel evrensel hakların da özünü oluşturmaktadır. Ahiler zaviyelerde ve ustalarından aldıkları eğitimle iyi bir birey, iyi bir sanatkar ve bununla birlikte ahlaklı bir yurttaş olma çabasına girmişlerdir. Kıymetli hocalarım, değerli dinleyiciler, barış ve huzurun Anadolu topraklarında tesis edilmesinde ve yüzyıllardır süren bu kardeşliğin günümüze gelmesinde Ahi Evran'ın oynamış olduğu rol tartışmasızdır. Ahi Evran'ın doğumunun 850. yılında devletimiz tarafından Ahi Evran yılı ilan edilmesiyle beraber sizlerle birlikte böylesine önemli bir programı gerçekleştirmenin mutluluğunu yaşıyoruz. Bilginiz olmuştur, Sultanbeyli Belediyesi olarak da pazartesi günü şet kuşatma töreni gerçekleştirmiş olduk. İlk defa Sultanbeylilere ulusal kanalların etkisiyle de inşallah izlemişlerdir. Bizim tabii ki arzumuz ahilik ruhu unutulmasın. Diğer taraftan ticaret ahlakını bütünleştiren bu değerli müessesenin ilkelerini ilelebet yaşatma gibi bir derdimiz var, bir gayemiz var. Bu ilkeleri en güzel biçimde usta olanın kulağına ahi babası şu şekilde söylemiştir. Harama bakma, haram yeme, haram içme, doğru, sabırlı, dayanıklı ol, yalan söyleme. Büyüklerden önce söze başlama, kimseyi kandırma, kanaatkar ol. Dünya malına tamah etme, yanlış ölçme, eksik tartma. Kuvvetli ve üstün durumdayken affetmesini, hiddetliyken yumuşak davranmasını bil ve kendin muhtaç iken başkalarına verecek kadar cömert ol. Bugün global anlamda tüketici toplumun dünyamıza vermiş olduğu zararları da Ahilik Teşkilatı'nın bireysel zenginlik yerine toplumun ortak kalkınmasına vurgu yapan ilkeleriyle aşabileceğimize inanıyorum. Sözü değerli hocalarıma bırakmak istiyorum. Bu vesileyle öncelikli olarak kıymetli paydaşlarımıza, Ahmet Yesevi Üniversitemize, Anadolu Üniversitemize, İstanbul Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birliği'mize, Ahilik Vakfımıza ve çalışma arkadaşlarıma şükranlarımızı sunuyorum. Programımızın hayırlı olmasını diliyorum. Biz özellikle 2021 yılında daha önce Yunus Emre'de ifade ettiğimiz gibi bu yıl Ahi Evran yılı, hem işte Yunus Emre Üstadımız hem Ahi Evran Üstadımızı sadece günübirlik programlarla değil de yıl içerisinde çeşitli programlarla, etkinliklerle yaşatmak istiyoruz. Önce biz kendimiz anlamak ve daha sonra topluma anlatma gibi bir derdimiz var. Bu vesileyle siz değerli hocalarımıza ve daha sonra sunumları olan kıymetli hocalarımıza teşekkürü bir borç biliyorum. Hepinize saygılar sunuyorum efendim. Sağ olun, var olun.
Çok teşekkür ediyoruz Sayın Başkanım. Bu arada bir hatırlatmada bulunayım izleyiciler için. Hem Sultanbeyli Belediyesi, Anadolu Üniversitesi ve Ahmet Yesevi Üniversitesi'nin sosyal medya hesaplarından canlı olarak bu yayını akşama dek takip edebiliriz. Tabii çok önemli konuşmalar olacak. Gerçekten orijinal sahanın uzmanları hocalarımız tarafından. Şimdi sözü yine bu yıl boyunca hep paydaş olarak Sultanbeyli Belediyesi ile beraber programlar düzenlediğimiz Anadolu Üniversitesi'nin değerli rektörü Profesör Doktor Fuat Erdal hocamıza bırakmak istiyorum. Buyurun hocam.
Teşekkür ederim Sayın Rektörüm, kıymetli Mütevelli Heyet Başkanım, kıymetli Rektörüm, değerli Başkanım ve sevgili izleyiciler.
Biz de Gönüldaş Üniversitemiz Ahmet Yesevi Üniversitesi ile yeni bir etkinlik ve tabii ki Sultanbeyli Belediye'mizin desteğiyle yeni bir etkinliğe imza atmanın gururunu ve onurunu yaşıyoruz. Ahmet Yesevi'den Yunus Emre'ye giden çizgide bugün Ahi Evran Hazretleri ile ilgili bir çalıştayımız var. Kardeşlik, hoşgörü, dayanışma bugün en ihtiyaç olduğumuz duygulardan bir tanesi. Hakikaten bugün pandemi gibi, savaşlar gibi, yangın, sel felaketleri gibi durumlarda Ahi Evran Hazretleri'nin liderliğinde ortaya çıkan bu ilkeler ve o günden bugüne bizim geleneklerimize işlemiş bu ilkelerin tekrar hayata geçirilmesi, dini, dili, ırkı, coğrafyası ne olursa olsun bütün milletlerin ihtiyaç duyduğu bir ilkeler manzumesi, bir ahlaki ilkeler manzumesi. Dolayısıyla Ahi Evran Hazretlerinden ve Ahilik Teşkilatı'ndan öğreneceğimiz, örnek alacağımız ve hayatımıza uygulamamız gereken çok şey var. Bugün de bu güzel çalıştayda bunları tekrar konuşacağız, tekrar tartışacağız. Tekrar tekrar yapmakta fayda var bu tür etkinlikleri. Çünkü günümüzün hızlı yaşamında bazen bu ilkeleri ihmal ettiğimiz zaman çok farklı sorunlar, toplumsal sorunlar ortaya çıkıyor. O nedenle kıymetli belediye başkanım bu ilkeleri kısaca da çok güzel özetledi. Hakikaten bu ilkeler insanlığın ihtiyacı olduğu ve uygulamaya gereksinim duyduğu ilkeler. İnşallah bu çalıştayımızda da bunları kendimize, izleyicilerimize hatırlatacağız. Bunlardan uygulama örneklerini hem işimize hem şahsımıza almaya çalışacağız ve bu örneklerle yaşamımıza yeni bir düzen vermeye çalışacağız. Bu anlamda bu güzel çalıştayı ev sahipliği yapan kıymetli Gönüldaş Üniversitemiz Ahmet Yesevi Üniversitesi'ne ve bizi her zaman destekleyen kıymetli belediye başkanımıza, organizasyonda çalışan Profesör Doktor Haşim Şahin olmak üzere bütün organizasyonda çalışan ekibe, arkadaşlara çok teşekkür ediyorum. Bu çalıştayın hepimize ve insanlığa hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum.
Çok teşekkür ederim Sayın Rektörüm. Ecnebi tabiriyle the last but not least ama Osmanlı tabiriyle hitamuhu misk kabilinden şimdi Sayın Ahmet Yesevi Üniversitemiz Mütevelli Heyet Başkanımız Profesör Doktor Muhittin Şimşek hocamıza sözü veriyorum. Buyurun Sayın Hocam.
Ben de öncelikle <clears throat> Sayın Başkanımız ki her dönemde bize destek olmuştur. Onun İstanbul'da yaptığı kültür belediyeciliği artık neredeyse markalaşmaktadır.
Hem İstanbul'umuza hem üniversitemize yapmış oldukları bu destekten dolayı ona teşekkürlerimi arz ederim. Ama Türkiye'nin çok büyük üniversitelerinden birisi olan, önemli üniversitelerinden birisi olan Anadolu Üniversitemizin Sayın Rektörü Hüseyin Fuat hocamıza da ayrıca teşekkürlerimi arz ederek kısaca görüşlerimi açıklamak isterim. Saygıdeğer konuklar, malumunuz olduğu üzere biraz önce Sayın Başkanımızın da bahsettiği gibi UNESCO 850. doğum yılı münasebetiyle Ahi Evran yılı ilan etmiştir 2021'i. Aynı mantıkla Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan da Türkiye'de Ahi Evran Ahilik yılı ilan ederek resmi gazetede de yayınlanarak birçok kurumumuzda bu kutlamalar yapılmaktadır. Biz de elbette hem Ahmet Yesevi Hazretlerinin çeşmesinden kana kana içmiş olan ahilik müessesesini Ahi Evran Hazretleri ki sadece o değildir, Mevlana, Sarı Saltuk değil mi? Efendime söyleyeyim Yunus Emre gibi Anadolu'yu mayalayanların olduğu bir coğrafyada elbette Ahi Evran Hazretlerinin felsefesini, düşünce sistematiğini anlamak, anlatmak durumundayız. Saygıdeğer katılımcılar, saygıdeğer konuklarımız. Biraz önce Sayın Başkanımız ahiliğin bazı prensiplerinden bahsettiler. Ben bundan 15-20 yıl evvel toplam kalite yönetiminin tarihteki bir uygulaması Ahilik diye bir kitap yazmıştım. O çalışmayı yaparken ahiliği derinlemesine indiğim zaman inanılmaz bir felsefeyle karşı karşıya kaldığımı arz etmek isterim. Zira 48 maddeden oluşan ve insanı insan yapan, insani değerlerimizi bize hatırlatan bu unsurları tekrar gündeme getirmemiz gerekmektedir. Bu 48 maddeyi ki bir kısmını Sayın Başkanımız bahsetti, tek tek sizlere okuyacak değilim. Bunlar elbette herkesin önünde olan şeylerdir. Ama bu kriterler insan oğlunu insan sıfatına yakıştıran önemli unsurlardır. Şimdi tabii ahilik teşkilatı uzun yıllar devam etmiştir. Bugüne bakmamız lazım. Bugüne ne söylüyor? Ahilik teşkilatı maalesef biz bu tür bilimsel tartışmalarda hep şunu tartışmışızdır. Ahi Evren mi, Ahi Evran mı?
Bundan artık kaçınmamız gerektiği kanaatindeyim. Bunlar geride kaldı. Çünkü ahiliğin önemli üç fonksiyonu vardı. Bunlardan birisi ahlaki fonksiyonu. Ne ifade ediyordu bize bu? Bu 48 maddenin her birisi hakkında doktora tezleri yapılabilecek durumdadır. Ahlaki fonksiyonu. İkincisi eğitim fonksiyonu ki hani derler ya yiğit düştüğü yerden kalkar. Bizi kalkındıracak ve ortaya çıkartacak olan bu felsefeleri çok iyi irdelememiz gerekir. Üçüncüsü de ekonomik olarak ahilik bize neyi hatırlatır? Bunları ilim adamlarımızdan, yeni doktora yapan gençlerimizden istirhamımdır. Ahlaki boyutu, eğitim boyutu ve elbette ekonomik boyutu. Bütün bunların yanı sıra bugün dünyada Japonlar tarafından geliştirildiği, Amerikalılar tarafından uygulandığı ve bugün bütün dünya tarafından kabul gören bir standartlar serisinden bahsedilir. ISO 9000 serisi vardır. Hepimiz bunu biliriz. Çevre güvenlik sistemleri vardır. Hepimiz bunu biliriz. Ama şundan emin olunuz ki bundan 500 yıl önce Kanunname-i İhtisabı Bursa 1502 yılında malum haliniz 2. Beyazıt Han tarafından yaptırıldığında o yıllarda yapılan bu standartlar serisi, bu kanunname inanılmaz detayları içeriyor. Düşünebiliyor musunuz? Üzüme standart koyuyor, oduna standart koyuyor, ayakkabıya, kılıca, sanayi ürünlerine, meyveye, sebzeye standartlar koyuyor. Bu kanunname-i ihtisabı Bursa'nın her iktisat, işletme, mühendislik fakültelerine bastırılıp dağıtmamız gerekiyor. Çünkü biz yabancı olan şeylere bir hayranlığımız var. Deming demişse muhteşem, Şevart demişse harika, Yuran demişse çok güzel. Ama Ahi Evran demişse hele bir kalsın bakalım. Halbuki bu öyle değil. Onun içindir ki benim bu toplantıdaki arzım, istirhamım ilim adamlarımızdan ki çok alanında yetkin ilim adamlarımız var. Bunlar tartışacaklar. Bize bugüne ne söylüyor? Onu vurgulamalarını arzu ediyoruz. Ve bu bir kitap haline geleceğine göre duplikasyon olmamasına dikkat etmeyi özellikle istirham ederim. Zira kalite bizim kültürümüzde ve hatta inancımızda vardır. İşi ehline teslim ediniz vardır.
Ahilik tamamıyla kalite üzerine oturtulmuş bir mefkuredir. Bir düşünce sistematiğidir. Bu sebepledir ki toplam kalite yönetiminden fersah fersah önde olduğunu yıllarca bu dersi okutmuş bir hoca olarak rahatlıkla söyleyebilirim. Bunun şimdi detayına girecek ne zamanımız var ne vaktimiz var. Biraz önce de bahsettim ve dedim ki yiğit düştüğü yerden kalkar. Bizim ahilik sistemi 1700'lü yılların ortalarına kadar geldi ve birçok padişahımız da aslında ahi idi. Ahi idi. Şimdi orada niye dağıldı? Bunları tek tek irdelersek eğer bugün yapmamız gerekenleri de manayı muhalifiyle bize vurgulamış olacaktır aslında. Bir kere ahiliğin sanayi sistemini, sanayi devriminden dolayı 1700'lü yıllardan sonra yavaş yavaş geriye kalmış olması sanayiye ayak uyduramamızdan kaynaklanıyordu. İkinci önemli unsur kapitülasyonlar nedeniyle yerli ürünlerin yerine yabancı ürünlerin geçmiş olması idi. Üçüncü, 1938 yılında imzalanan Osmanlı-İngiliz Serbest Ticaret Anlaşması'yla açık pazar haline gelmemiz olmuştu. Sonra ticaret yollarındaki elbette değişiklikler, Amerika'nın keşfi, nark sistemi, işte ahlaki durumda hassasiyetlerin artık nazari itibare alınmıyor olması gibi birçok unsuru ihtiva ediyordu. Öyleyse bizim ahilik konusunda inceleyeceğimiz ve irdeleyeceğimiz çok büyük boşluklar var. Bu boşlukları elbette ilim adamlarımız inceleyecektir. Ben de konuşmamı çok fazla uzatmamak, kesrete boğmamak ve sıkıntıya sokmamak adına burada müsaadenizle kesmek isterim. Tekrar ve tekrar bu kongrede bize her türlü yardım, bize dediğim yani biz bir ekibiz tabii ki, bize bu yardımı gösteren Sultanbeyli Belediye'mize, Anadolu Üniversitemizin rektörlüğüne ve elbette Ahmet Yesevi, Türkistan'da şu anda bulunan değerli kardeşimiz Cengiz Tomar Bey'e ki bu şeylerin, bu programın arkasında güzel de bir emek vardır. Ve tabii ki gözümüzün nuru değerli gün boyunca düşüncelerini paylaşacağımız, düşüncelerinden istifade edeceğimiz saygıdeğer hocalarımıza hürmetlerimi arz ediyorum efendim.
Çok teşekkür ediyorum Sayın Başkanım. Gerçekten çok önemli konulara temas ettiniz. Ben de bir tarihçi olarak bunu tekrar altını çizmek istiyorum, vurgulamak istiyorum.
Genellikle biz hep tarihi boyutunu çalışıyoruz olayların ama bu tarihi boyutun modern dönemde şu anda nasıl uygulayacağımız, bize neler verdiği, nelere ilham olması gerektiği konusunda maalesef çok başarılı değiliz. Yani bugün Batı'da işte bu modernitenin en önemli sembolleri planlama, standartizasyon ki bizim şu anda en eksik olduğumuz alanlar. Aslında siz de bahsettiğiniz Osmanlı belgelerine baktığınızda bir affedersiniz bir hayvana, bir merkebe, bir ata günlük olarak ne kadar yük yükleneceği, ne kadar arpa verileceği, ne kadar dinlendirileceğine kadar bir standartizasyonu başarmış 15, 16, 17. yüzyılda bir Osmanlı geleneğinin devamıyız. Yani bunların hepsi bizim genetik, manevi kodlarımızda, tarihimizde var. İnşallah bu günkü toplantımızda da yani Ahmet Yesevi bize ne der, Yunus Emre bize ne der, Ahi Evran bize ne der bugün için onu inşallah ortaya koyabiliriz diye düşünüyorum. Gerçekten bu alanda hani ahilik konusunda 15-20 civarında Türkiye'de uzmanımız var. Bu uzmanlarımızın hepsi bugün bu toplantıya katılıyorlar ve inşallah güzel de bir sene sonu olmadan güzel de bir yayın olmuş olur ortaklaşa olarak. Tabii ben Sayın Başkanımın teşekkürlerinin dışında Profesör Doktor Haşim Şahin Bey'e, o da bizim koordinatörümüz, yine Sultanbeyli Kültür Müdürümüz Mehmet Mazak ve ekibine, tabii hepsinin ismini burada saymam mümkün değil ama hepsine çok teşekkür ediyorum.
Evet.
Onların emekleri gün boyunca da devam edecek. Bu vesileyle tekrar şunu hatırlatmak istiyorum. Sultanbeyli Belediye'miz, Anadolu Üniversitemiz, Ahmet Yesevi Üniversitemizin sosyal medya hesaplarından gün boyunca canlı olarak izleyebilecekler. Şimdi bir ara vereceğiz. Saat başında tekrar ben kısaca programı söylemek istiyorum. Saat 13'te İstanbul Kültür Üniversitesi'nden Profesör Doktor Mehmet Fatih Köksal Fütüvvet ve Ahilik adlı bir konferans verecek. Saat 14'te İstanbul 29 Mayıs Üniversitesi'nden benim de lisansta hocam olan Marmara Üniversitesi'nden Profesör Doktor İlhan Şahin hocamız Ahi Teşkilatı'nın iktisadi hayattaki yerini anlatacak. Saat 15'ten itibaren ise 3 panelimiz olacak. Burada toplam 12-13 uzmanımız bu konuyu derinlemesine inceleyecekler gün boyunca. Dinleyicilerimizden, izleyicilerimizden istirhamımız sosyal medya hesaplarından bu önemli konferansları ve daha sonraki panelleri takip etmeleri. Ben bütün Sayın Başkanıma, Sayın Rektörüme, Sultanbeyli Belediye Başkanımıza çok teşekkür ediyorum. Vakitlerini ayırdılar.
bu açılışa katıldılar. Bundan sonra artık söz ilim adamlarının, ilim erbabının, onların bizim sözlerine ihtiyacımız var ve inşallah kitap haline geldiğinde de yine bu senenin bir hem Yunus Emre'den sonra beraber düzenlediğimiz ikinci bir ortak, hem Anadolu var, Eskişehir, hem Türkistan var, hem de İstanbul'un Anadolu'su var, Sultanbeyli var. İnşallah daha verimli programlarda görüşmek üzere. Ağzınıza sağlık. Çok teşekkür ediyorum. Tekrar hatırlatıyorum. Saat başında İstanbul Kültür Üniversitesi'nden Mehmet Fatih Köksal hocamızla programımız devam edecek. Hepinize iyi günler diliyorum.